Selamlar dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? 3 Temmuz Pazartesi gününden, bayram sonrasından herkese selamlar. Dilerseniz başlayalım hemen. CAThletic Game ödüllerimiz geldi bugün. Ben de merak ediyorum ne geldi diye bir değerlendirelim. Ondan sonra yaptığımız değişikliklerden bahsederiz. Evet. Şöyle maliyetleri göstereyim önce. 27 takım. Toplamda 695 Walken maliyetimiz oldu. Bundan sonra bakarız. Şimdi direkt başlayalım. Evet. Geldi ödüller. Hızlı hızlı gidelim. Dördüncü kutu 39.60. Yedinci kutu güzel. 79.20. 9. 10. kutu geçen sefer de çıkmamıştı. Bu sefer çıkarsa çok iyi olur. 10. leveller için 9. 10. kutu çıkarsa çok iyi olur. Evet, 4. kutu 39.60. Bu 7 levellerin, aynen 7 levelin 4. kutusu 7.92 kötü. 4. kutu 39.60. Bu da 7 levelin 7. kutusu çıkmış 15.84. 5. kutu 59.40. 4. kutu 39.60. 4. kutu 39.60. Şu ana kadar kötü gidiyor. Bakalım. 5. kutu 59.40. 3. kutu 29.70. 5. kutu 59.40. Bu 9 levelin kutusu. 5 9 levele 5. kutu çıkmış. 23.76. Şu ana kadar kötü gidiyoruz. Bakalım sonradan açılır belki. 3. kutu 29.70. 4. kutu 39.60. 3. kutu 29.70. 4. kutu 39.60. 5. kutu 79.40. 7. kutu 79.20. 7. kutunun üstünü göremedik şu ana kadar. 4. kutu 39.60. 5. kutu 59.40. 4. kutu 39.60. 4. kutu 39.60. Üst üste 4. kutu gene 39.60. 3. kutu 29.70. 4. kutu 39.60. 5. kutu 59.40. 5. kutu 59.40. Hiç yüksek kutu göremedik. 5. kutu 59.40. 4. kutu 39.60 ve bitti. Toplam ödüle bakalım. 1314 bu sefer çok iyi gelmedi gibi. Maliyetimizi çıkaralım buradan. Hesap makinesine gelelim. 1314 eksi maliyetimiz 27 tane 10 level takım vardı 675. Bir tane 9 level vardı 10 walken. 2 tane 6 level vardı 10 walken. Toplam 695 walken. Eksi 695 eşittir bölü 2 dediğimiz zaman 309, 310 walken. Evet, kötü geldi bu sefer. Bayağı düşük geldi. Bu sefer çok tatmin etmedi sonuç. Alalım.
Evet, hesapta nasıl değişiklikler yaptık onlardan bahsedeyim. Catlet sayımız düştü. 2 tane Catlet sattım. 32'den 30'a düştük. 2 adet 6 level vardı. O 6 levelleri sattım. Rank seviyemize gelirsek 10. rankı biraz daha yaklaştık. 9573'lere geldi. Şu aşağıda 7 gün 20 karşılaşma görevi vardı. Bu düşmüştü. Bu tekrardan yükselttim. Çok soru geldi bununla ilgili. Bunu yükseltmek için neler yapabiliriz? Bunu Competitions'da CathleticGames maçlarını saymıyor. O yüzden PvP karşılaşmalar yapmamız lazım. Ben de 4 tane PvP Catlet'ı yaptım. Şu ilk yaptığımızı göstereyim. Porygon 11 level. Güzel kazanıyor bu. Uncommon ve bir adet giysisi var. Bu PvP karşılaşmalarda bunu kullanıyorum. İkinci olarak 9 level Uncommon var. Bu da güzel kazandırıyor. Neden 11? Neden 9 leveller? Çünkü liglerde şöyle gösterecek olursak PvP liginde 10 veya 11. Şurada gördüğünüz gibi 10 veya 11. Catlet'ler yarışabiliyor. Yani karşınıza 10'la gelebiliyor. 11 levelde gelebiliyor. Siz 11 level olduğunuz zaman karşınıza gelen 10 levelleri yenme şansınız daha çok artıyor. Aynı şekilde 8-9 liginde de 9 levelimiz olduğu için 8'de de karşılaşabiliyor. O yüzden kazanma şansınızı arttırıyor. Bu yüzden tekli sayıdaki leveller daha önemli PvP karşılaşmaları için. Şöyle iki tane de 7 levelimiz var. Bunları da PvP'de kullanıyoruz. Yani PvP için kullandığımız 4 tane karakterimiz var. 2 tane 7 level, bir tane 9 level, bir tane 11 level. Şöyle PvP yerine geldiğimiz zaman hemen zaten 24 olmuş. 50'lik sandığı ve 150'lik sandığı yine açarız bu hafta. 350'yi deneriz, zorlarız. Duruma göre bakarız. 6 gün 11 saat var daha. Şöyle bir tane karşılaşma yapayım hatta 11 leveli size göstereyim. Şöyle PvP. Çok fazla Catlet olduğu için arıyoruz. Porygon. Bunlardan bahsetmiştim. 3 farklı lig olduğunu. Tekrar özet geçeyim. İlk lige Common ve Uncommon'lar girebiliyor. 50 çilek ve 1 enerji karşılığında 10 Walken. İkinci lige 2 tane for, only four yazan yerde Uncommon ve Rare girebiliyor. Burada 30 Walken ödülü var. Son lige de bütün nadirlikler girebiliyor. 50 Walken ödülü var. Biz hemen ilkinde en karlısı bizim için bu olduğu için 10 Walken'lık PvP karşılaşması yapalım. Canlı PvP karşılaşması göstermiş olayım size de.
Evet, şu an bu güçlendirmeleri ücretsiz veriyor. Güç arttırma ve düşürme. Bizi %8 düşürdü, ona %19 kazandık. 50 çilek karşılığında 10 Walken almış olduk. Ödülümüzü alalım. Başka enerjisi varsa. Evet, program 5 dakika sonra bir tane daha gelecek. 9 leveli PvP'de karşılaştıralım. Şöyle tıkladığımız zaman. Burada çilek ve Walken oranları daha düşük tabii ki. Ama gene mantık aynısı. Bizim girdiğimiz ligde Common ve Uncommon'lar girebiliyor. Bizimki Uncommon olduğu için zaten en üst nadirlik. Ve seviyesi de 9 olduğu için kazanma şansını arttırıyor. 8 ve 9 levelde girebildiği için. Evet, gösteriyor. Şırıngaları ücretsiz verdiğini. 25 Mayıs çilek. Karşılaştıralım. Speed modunu seçti. Speed yüksekti herhalde bizim 9 levelin, öyle hatırlıyorum. O karşımıza full giyinik karakter çıktı. Bunu kaybedebiliriz. Şapkası, giysileri, saati, bilekliği, her şeyi var. Şortu. Biraz zor olacak gibi. Zaten daha önde bitti. Şırıngadan bir sürpriz olmasa kazandı. %3 düşürdü zaten adamdan. Evet, böyle full giyimli karakterler gelince karşınıza mecbur zaten kaybediyorsunuz. Evet, 7 levellerden de bir tane karşılaştıralım. Onu da göstermiş olayım size. Şöyle tıkladım. Gene aynı söylediğim mantık hep bütün liglerde geçerli. Hangi nadirliklerin hangi yerde yarışabileceği. Bak bu mesela 7 level bizim common olduğu için bizi ikinci olan bölmede karşılaştırmıyor. Uncommon ve Rare'in girdiği yerde. Ya iki Walken'lık yerde yarışabilirsin diyor ya da herkesin girebildiği 10 Walken'lık yerde yarışabilirsin diyor. İki Walken'lık yerde de Common ve Uncommon'lar yarışıyor bildiğiniz gibi. Bunu da şöyle yarışalım. Strange moda geldi. Bakalım karşımıza Uncommon gelmiş. Bizden daha nadir bir Catlet. Nadirliği daha yüksek. Normalde bizi yenmesi lazım. Ama önde kapattık. Evet, %18 düşürdü ondan. Bizden %13. Kazandık bunu. Bu şekilde 3 ligdeki PvP karşılaşmaları yapmış olduk. PvP karşılaşmaları da göstermiş olduk. Şöyle geri kapatalım.
PvP'ler önemli. Yapmamız lazım. Çünkü competitions kısmında CAthletic Game maçlarını saymıyor. Yani rank seviyemiz bu yüzden düşüyor. Çoğu arkadaş rank seviyem neye düştü diye söylediği şey en aşağıdaki 7 günlük karşılaşma ortalaması 20 mesela, benim 20'yi geçtiği için günde. Okey. Çoğu arkadaşımız bu competitions'ı tutturamadığı için rank seviyeleri düşmüş durumda. Bunu PvP karşılaşmaları yaparak yükseltebilirsiniz. Maalesef PvP karşılaşmasından başka şu an için başka bir yöntem yok. Günlük görevlere bakalım. 4 günü tamamlamışız. Yarın büyük ihtimal, evet, yarın 5. günü yapacağız. Yarın 5. günün ödülünü de alacağız. Bu ya videoda ya da video dışında short şeklinde paylaşırım bunu. Son durum bu şekilde. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Attığım videolardan anlık haberdar olabilirsiniz. Şikayetleriniz veya değiştirmemi istediğiniz bir şey varsa videolarla ilgili bunu değiştirebiliriz. Dilek isteklerinizi dile getirebilirsiniz. Günlük video atmaya çaba gösteriyorum, emek harcıyorum. Bunu beğenerek, abone olarak gösterebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi haftalar, mutlu günler.